Kırgızlar tarafından yıkılmasıyla Bilge Kül Kadirhan Karahanlar Devleti'ni kurmuştur. Ve sekiz yüz doksan üç yılında devletin başkenti Kaşgar olmuştur. Herkes not aldı değil mi?
Başkent neresi dediniz hocam?
Kaşgar.
Kaşgar.
Oğlum, hangi Süleyman daha muhteşemmiş göstereceğim ulan İclal hocama. Hele bir çay bahçemiz açılsın. İclal hocam oraya gelmeyecek mi? Ha? Gelecek. İşte lan. İclal hocam oraya geldiğinde bana patronmuşum gibi yapsanız lan ne olur be. Tabii kardeşim. Vallahi yapar mısınız lan?
Kardeşim benim, sen rahat ol. Şu para işini bir halledelim. Ondan sonra zaten hepimiz müdürlüğe terfi edeceğiz.
Vallahi Allah.
Süleyman, ne konuşuyorsun orada? Kalk bakayım ayağa.
Hocam siz isteyin amuda bile kalkarım vallahi.
Ne anlatıyorum ben burada?
Tarih hocam.
Ne tarihi?
E, Osmanlı tarihi hocam.
Süleyman, başlama yine. Ne anlatıyorum daha deminden beri burada?
Kaşgar.
Ha?
Kaşgar.
Kaşar.
Kaşar değil, Kaşgar, Kaşgar.
Hocam çok özür diliyorum. Çok çok özür diliyorum hocam. Kaşar değil, Kaşgar. Kaşgarlı Mahmut demek istiyordum. Kaşgarlı Mahmut'tan bahsediyordunuz hocam.
Süleyman çık dışarı.
Tabii çıkayım hocam. Nereye isterseniz hemen çıkayım gideyim.
Süleyman, çık git, elini yüzünü yıka. Yine gitti kafan, hadi çık.
Ya oğlum kirli miyim lan ben? Pis miyim? Devamlı elini yüzünü yıka diyor bana ya.
Lan rahatla diye diyorum o şey yapma sen.
Süleyman diyorum.
Oğlum. Oğlum dünya üzerinde hiçbir Süleyman İclal hocamın dediği kadar muhteşem değil. Bakın size yemin ediyorum. Bir kere daha Süleyman desin diye altı ay buradan kalkmadan beklerim. Bakın yemin ediyorum size.
Süleyman!
Bir daha söyleyin hocam.